Ve mecliste araştırmadan sonra milletvekillerinin AKP'lilerin oyuyla sözüm ona aklandıkları gibi bir ortam yaratılmaya çalışılsa da bugün Yüce Divan'dan kaçırılan ve hesap vermekten korkulan bir ortamda olduğumuz 17-25 Aralık'ta yaşananların tamamen gerçek olduğunu bize ispat eder nitelikte gelişmelere şahit olduk. Neden ispat eder nitelikte gelişmelerdir diyoruz bunlara? Çünkü eğer çiğ yemedim ki karnım ağrısın noktasında bir düşünceleri var idiyse veyahut da delilleriyle hiçbir şekilde ispatlanamayacak nitelikte bir durum söz konusuysa o zaman o şahısların aynı bizim hükümetimiz döneminde Koray Aydın Bey'e yaptığımız muamele gibi Sayın Genel Başkanımız aklan da gel dedi ve Koray Bey kendisi bakanlıktan da sonrasında milletvekilliğinden de istifa ederek kendisini bütün koruma duvarlarını, kalkanlarını kaldırarak normal bir vatandaş hükmünde orada Yüce Divan'da yargılamanın önünü açmış ve arkasından beraat etmiştir. Ama AKP'nin bu durumu hiçbir şekilde göze alamadığını görüyoruz. Bakanlarının Yüce Divan'a gitmesi durumunda bir iddia ki eğer gidersek Bilal'i de ifşa etmek zorunda kalırız dedikleri veya Erdoğan Bayraktar'ın ilk istifa ederken söylediği gibi ben ne yaptıysam Başbakanın yani Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla yaptım bu zamana kadar dediği, ne yaptıysam dediği şey normal işler değil. Yani usulsüz gözüken ne yaptıysam Başbakanın Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla yaptım dediği bir ortamda tabii ki onların oraya gitmesi demek arkasından belki şu anki Cumhurbaşkanı'nın veya ailesinin veya çok daha farklı yapıların Türkiye'de ne yaptığının ortaya çıkması ve yargılanması için bir sürecin başlamasına sebep olabilecek bir gelişme olacaktı.